Şöyle.
Ne yapıyorsun lan yarram?
Ne diyorsun lan at ağızlı? Ters yoldan yürüme, ters yoldan sürme lan sen de.
Ne diyorsun lan yarram?
Ne oldu oğlum, hemen tersi mi basıyorsun lan?
Gel lan gel oğlum gel gel.
Gevşek, niye ters yoldan sürüyorsun ki?
Ne diyorsun oğlum?
Niye ters yoldan sürüyorsun birader?
Ne diyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Kaç kaç kaç. <laughs> İyi misin kanka? Sıkıntı yok burası, sıkıntı yok. <laughs> Video kasını. Bak ben sana öğreteyim. Bu zamanda böyle anlarda videom hazırını kullanabilirsin. <laughs> Anlaşıldı mı? Racon gülüyor. İnme, inmek en tehlikeli. İnsek bizim anamızı orada şey yapardı. Şimdi silah al kanka bak, maviler kalabalık, tamam mı? Lan! Kanka şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Hazırlanıyorsun tamam mı? Aracın kilidini açalım. Hit and, hit and run misali. Hmm. Hmm, kemerini çıkardın mı? Gel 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 gel. Gel gel ananı avradını, gel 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 gel. Gel gel, nereye kaçıyorsun? Gel lan! Oğlum bu asabım bozma, arkadaşlarını çağırmazsa ben bir şey bilmiyorum. Lan!
Görüyorum. Duyuyorum.
Lan lan yelekli. Gel gel, adam patlatacağız, gel gel.
Tamam gel.
Gel kanka, mavileri sıkıyoruz. Mavileri patlatıyoruz.
Tamam.
Ananı satayım. Doç'u gördün mü Doç'u?
Patlıyor patlıyor bak.
Benim Doç'u gördün mü?
Kimler? Kim?
Benim Doç'u gördün mü Doç'u? Ananı satayım. <laughs> Kanka dur kanka, hastane önündeyim. Altı araba kovdu ya. Ananı satayım. Oğlum arkamızda herkes arkamızda bu arada. Kemer tak.
Ya bro yeter ya, korkan çocuğu olmaz. Nereye gittin lan sen? Heh. Kanka bak bak böyle yapıyorsun. Görüyor musun beni? Koltuğu yatırdım arkaya. <laughs> İşte kanka uzandın. Aa, araç içinde sıkamayız ki oğlum. Arabamda aşağı. <laughs> Kemer taktın mı? İt evladı. Sıkıntı var mı kanka, iyi misin? Lan. Lan oğlum. Benim yok mu lan? Lan oğlum geri zekalı. Şimdi lastik gidecek. Kanka duymuyor musun beni? Evet. Yok lan yok. <laughs> Allah'ın kitabını seversen bir garaj işaretle. Ezberimde ama burada nerede bilmiyorum. Kim? Aksiyon istemem, adamlar bize sıktı. Kanka ters yönden geliyor, görmüyor musun? Ne yapayım şimdi? Bir de küfürlü konuşuyor. Ne yapayım, onun kafasına basayım mı şimdi? He? Beyefendi. <laughs> Ne olur bir kere. Kanka şu arabamızı bir yenileyelim ya mekanik kasına. <laughs> Bro sen öyle. <laughs> Sen niye? Gel gel bro şimdi ki. Gel kanka gel gel. Bilmiyorum ki. Ee, uçak. Ee, anla bilmiyorum kanka. Gel gel.
Bro beni görüyor musun? İcraat yapacağız.
Duramadım vurdum on ikiden. Kemal senin gibi yok yapabilen. Belanı istiyorsan gel bana bilen. Beyzen duyulmuyor siren, eritir kilolar az bu porsiyon. Hamleler
Cash in that Louis, flex on hard. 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 Cash in that Louis, cash in that Louis, cash in that Louis, cash in that Louis, cash in that, cash in that, cash in that, cash in that, cash in that Louis, flex on hard.
Bu gece benimsin mami banko. I'm on blue pills baby Barış Manço. Yarı Cüneyt Arkın yarı Rambo. Şampiyon pull-up'ını sarı Lambo. Birkin Hermes çantası resmen olmuş Merkez Bankası. Bağdat Caddesi Nişantaşı, sıçtığım bok İtalya markası. Üzerimde fazlasıyla cash var. Tekirdağ rakısı ya da mezkal. Kurban olayım abi azıcık rap çal. Sikeceksin bu alemde tek kral. Herkes olmuş bir Escobar. Aston Martin'de egzoz bar. Zorlu Center'da eskortlar.
Cash in that Louis, flex on hard. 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 Cash in that Louis, flex on hard.
İstemiyorum dedim atma takla. Paraları koy cebe akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesaplasam da bir aptala denk geldim. Üzgünüm ama renk verdim. Seni sevmiyorum yine de eğlendim. Çok hızlı.
Bin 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 bin.
Budun önünde.
Sen.
Salak herhalde amına koyayım.
Eşek amına.
Eşek.
Bu muydu? Gel tam bir şey demeyin adamın başında. Adamın kafasına basarak fotoğrafını çekin gel.
Hepimiz basın hepiniz.
Gel herkes bassın amına koyayım kafasına eşeğin.
Yarrak kafasına bak. Amına
Nasıl basıyorsun kafaya?
Osurun kafasına.
Üstüne bas.
Üstümü aramayın kanka.
Benim de üzerime aramayın canımın içi.
Köpeğin üstüne basayım ben. Ben köpek.
Çek fotoğrafını.
P D geliyor.
Tamam.
Gelsin. Son
Onu nasıl yapıyorsunuz lan?
Üstüne basıyorsunuz da yeter yeter.
Yanındaki, yanındaki.
Çektiyseniz yeter. Atıyorum adamı. Arkadaşım onu sattı gitti amına koyayım. Arabayla gelmişti salaklar.